Ruhları şad olsun.
Hem tuz atan hem de çürüme yapan karayollarında araçlar var biliyorsunuz. Ama büyükşehirimizde mevcut değil. Bundan iki tane en azından büyükşehirimizin almasıyla ilgili bu maddeyi ekleyebilir miyiz?
Meclisimizin verdiği bir yetkiyle 15 milyon 250 bin lira mıydı? Evet. 15 milyon 150 bin lira civarında yine verdiğimiz bir parselin satışı oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oyluyoruz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ve burada sadece ibare düzeltmesi var. Bunu oyluyoruz. Evet, oylamayı sunuyorum. Evet, kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz.